Son birkaç gündür deliler gibi Diablo oynuyorum. Sabah akşam canavar kesiyorum. Bildiğiniz gibi klasik bir canavar kes, item düşür, çarını geliştir oyunu Diablo. Ben de yeni sezonla birlikte Diablo'ya döndüm. Tabi bu sırada yeni anime videoları düşünmekteyim. Hangi animeyi konuşsam, hangi animenin videosunu çeksem diye. E, Diablo'dan bahsettim. Canavar kesmeyi çok sevdiğimden bahsettim. E, dedim ki o zaman bir solo leveling videosu çekmeyelim mi? İlk çıktığı anda bir hevesle başına oturup izlediğim Solo Leveling animesi benim ağzımda biraz tatsız bir izlenim bırakmıştı. Galiba böyle bir şeyler eksik dedirten bir animeydi bana Solo Leveling. Hadi gelin onun sebeplerine bir bakalım birlikte. Ama ondan önce daha fazla anime ve manga içeriği için kanalıma abone olup videoları beğenirseniz bana da çok büyük destek olmuş olursunuz. Act bir Solo Leveling nedir? Solo Leveling özünde Güney Kore menşeli bir webtoon'dur. Elbette aranızda webtoon'dan dolayı animesini bilenler vardır. Ben de kişisel olarak webtoon bitirmiş, okumuş bir kişiyim. Konsept olarak bana hitap eden ve sevdiğim bir konsepti vardı. Videonun başında Diablo'da verdiğim örnek gibi ana karakterimiz karakter gelişimi olarak canavar kes, güçlen, canavar kes, güçlen, sınırsız bir güçlenme eğrisi vardı. Ve bu konsept bana hitap ettiği için ben de severek okumuştum webtoon'u. Ana karakterimiz sınırsız şekilde güçlenmişti. Kendi gölgelerinden bir ordu kurmuştu. Öldürdüğü güçlü yaratıkları gölgeye dönüştürerek kendi ordusuna katarak inanılmaz bir güç seviyesine ulaşmıştı. Bana göre bu güzel ve iyi işlenmiş bir temaydı. Yer yer biraz daha karanlık olan hikayesi, yine aynı şekilde fazla soğuk ve gri olan ana karakterle toplamda benim için ortalamanın biraz üstünde bir işti. Evet, sevmiştim ama eksiklerin olduğu gerçeğini de göz ardı edemezdim. Act iki bana göre neydi eksikleri? Bence konseptine nazaran hikayesi fazla basit ve sıradandı. Hikayedeki en büyük ilginçlikler konseptin getirdiği farklılıklardı. Dövüşler konusunda beni çok tatmin etmese de bir webtoon seviyesi için gayet yeterliydi. En önemli şey olan karakter konusunda ise bence birkaç farklı karakter haricinde karakterler çok sıradan ve çok zayıftı. Yani şu büyük serilerde gördüğümüz aradan yıllar geçse de aklımızda kalan karakter özellikleri yoktu bu seride. Dediğim gibi ana karakter hariç belki diğer karakterlerin bir gelişimi bile yoktu. Ki ana karakterdeki karakter gelişimi de ana karakterin kişisel olarak gelişmesi, psikolojik olarak daha gri bir karaktere dönüşmesi ve sürekli level atlaması üzerineydi karakter gelişimi ya. Onun dışında bir karakter gelişimi de söz konusu değildi animede zaten. Ki bunlar webtoon'u bence kötü yapan şeylerdi. Ama sonuç olarak eğlenceli bir konsepti vardı. Ana karakterin sürekli gölgeler oluşturması güzeldi ve bir webtoon'a göre gayet idare eder ve izlenebilir, işte okunabilir bir çizimi ve e, kalitesi vardı. Bundan dolayı da güzel diyebileceğim, en azından benim için ortalamanın bir tık üstünde diyebileceğim bir webtoon'du. Hani eğlenceliydi okuması. Hani böyle aşırı yükseldiğim bir manga veya webtoon değildi Solo Leveling. Act üç animesi.
E tabii ki de bu kadar tutan ve popüler olan bir işin animesinin gelmemesi mümkün değildi. E bu sonuçta da iki bin yirmi dördün kış mevsiminde A bir Pictures tarafından Solo Leveling'in anime uyarlaması geldi karşımıza. Ki anime uyarlanış süreci de oldukça sancılı ve sıkıntılı bir süreçti. O dönemleri hatırlayanlar vardır. A bir Pictures tarafından ilk başta karakterlerin Koreli değil Japon yapılacağı, Japon karakterler olacağı yönündeydi. Çok büyük itirazlar ve şeyler geldikten sonra geri adım atmak zorunda kaldı A bir Pictures ve orijinaline uygun Güney Koreli karakterlerle yollarına devam ettiler. Ama tabii ki de Japonca konuşuyorlardı. Sonuçta anime ne olursa olsun. Animesinde değinmem gereken şey, o yeterli yoktu animede. O anlata, nasıl anlatmam gerekir bunu bilmiyorum. Fakat o Demon Slayer veya Jujutsu Kaisen'de gördüğümüz, ben buna bu videoda etkileyicilik diyeceğim. Bu etkileyicilik yoktu animede Solo Leveling'de. Yani çok sıradan bir webtoon'u alıp aynı şekilde bir uyarlamasıydı. Kötü bir uyarlama mıydı? Kesinlikle katılmıyorum. Bence iyi bir uyarlamaydı. Fakat animede wow dedirten o etkileyicilik ögesi yoktu. Bunun sebebi de bence webtoon'un o eksiklikleri hiç böyle kapatılmadan, hani eksiklikler nasıl kapatılır? Mesela biz Demon Slayer örneğine bakalım. Demon Slayer'de eksiklik nasıl kapatılmıştı? Çok inanılmaz aksiyon ve savaş sahneleriyle, değil mi? O görsel efektler falan böyle çok güzel değil mi Demon Slayer'da? Halbuki mangası o kadar etkileyici değil. İşte o etkileyici olmayan mangasındaki kötülükleri Ufotable daha iyi animasyonlarla ve daha etkileyici sahnelerle kapatabilmişti. Biz A bir Pictures tarafından bence Solo Leveling'de bunu hiç görmedik. Dediğim gibi kötü bir uyarlama değildi. A bir Pictures gayet güzel bir uyarlama yapmıştı ama mehlik bir uyarlamaydı. Yani bana göre yedi buçukluk, yani sekizlik bir anime bile zordu yani. Evet, güzel bir uyarlamaydı ama sıradan bir uyarlamaydı. Böyle izleyince animenin bir wow'luğu veya bir etkileyiciliği yoktu. Atmosferi dediğim gibi yani böyle standart bir animeden farksızdı. Belki de benim gözümde Solo Leveling'i bu kadar hani aşağıya getiren şey de buydu. O beklediğim etkileyiciliği bulamamaktı belki de Solo Leveling'de. Çünkü dediğim gibi sevdiğim bir konsepti vardı Solo Leveling'in yani. Benim için güzel bir konsepti vardı.
Ek dört sonuç.
Sonuç olarak ben Solo Leveling animesinde aradığım şeyi bulamadım tabii ki de. Bu aradığım şey de dediğim gibi muhtemelen Demon Slayer ve Jujutsu Kaisen'de olduğu gibi anime yeterince etkileyici değildi. Evet, bunu da şunu da biliyorum Webtoon okuyan biri olarak. Animeye uyarlanan ilk kısım, yani bu Igris'in uyandığı son ana kadar olan kısım daha böyle başlangıç bir kısımdı. Onun için animenin ikinci sezonunda belki de bu etkileyiciliği daha iyi bulabileceğimizi düşünüyorum. Fakat A bir Pictures'ın bence değiştirmesi gereken şey aynı bu Demon Slayer ve Jujutsu Kaisen'de olduğu gibi bir böyle farklı bir şey katması lazım anime. Yani Webtoon'dan ayırması lazım animeyi. Anime olması lazım. Bir webtoon değil. Yani ben e, Solo Leveling izlerken bir webtoon okuyormuşum gibi hissettim. Yani öyle bir ekstrası yoktu animenin benim gözümde.
Demon Slayer ve Jujutsu Kaisen'de olduğu gibi diyorum. Ha, onun dışında dediğim gibi bence kötü bir uyarlama değildi. Yani burada çıkıp Solo Leveling'in kötü bir uyarlamadır diyemem. Kesinlikle buna da karşıyım. Sonuç olarak A bir Pictures animeyi yaptı. Animeyi çok sevenler oldu. Biraz benim gibi eleştirenler oldu. Ama anime toplamda MyAnimeList puanına baktığımızda öyle kötü de bir puan almadı diyebiliriz. Evet, bu videoda solo leveling konuşmuş oldum. Biraz içimi döktüm solo leveling konusunda. E, animeyi neden beğenmediğimi, webtoon'da neleri beğenmediğimi kısaca böyle açıklamak istedim. Bu Diablo oyunundan da e, bir ara bulmuşken Solo Leveling'i de konuşayım dedim. Evet, sizin Solo Leveling hakkında görüşlerinizi merak etmekteyim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Çok beğen, çok mu beğendiniz? Az mı beğendiniz? Ne buldunuz Solo Leveling animesinde? Merak etmekteyim. Yorumlarda ben de paylaşmayı unutmayın bunu. Herkese iyi günler dilerim.